Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. TÜRKİYE'DEN Tunus'a dev silah ihracatı gerçekleşiyor. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Twitter hesabından Tunus'a yüz elli milyon dolar tutarında silah ihracatı için imzaların atıldığını duyurdu. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, TUSAŞ'ın Anka S insansız hava araçlarının, B M C'nin Kirpi ve Nurol Makina'nın Ejder Yalçın zırhlı araçlarının, Katmerciler tank taşıyıcı ve tanker gibi çeşitli araçlarının ve Aselsan elektrooptik sistemlerinin Tunus güvenlik güçlerinin hizmetinde olacağını açıkladı. Geçtiğimiz aylarda yurt dışındaki çeşitli kaynaklarda Tunus'a Anka satışının Fransa tarafından engellendiğine dair haberler çıkmıştı. Defense Türk böyle bir durumun söz konusu olmadığını paylaşmıştı. Geçtiğimiz yıllarda B M C tarafından Tunus'a kırk adet kirpi mayına ve pusuya karşı korumalı araç ihraç edilmişti. El-Kaide'nin çeşitli saldırılarına maruz kalan Tunus, araçların koruma düzeyinden son derece memnun kalarak yüz adet daha ek sipariş vermiş ve böylece toplam ihraç edilen sistem sayısı yüz kırka ulaşmıştı. Savunma Sanayi Başkanlığı hangi sistemlerden kaç adet satıldığını açıklamadı. Ancak geçtiğimiz aylarda Tunus'un üç adet Anka S ve üç adet yer kontrol istasyonu aldığı belirtilmişti. Ayrıca Anka İHA'nın çeşitli Asya ülkelerine ihraç edilmesi için çalışmalar devam ediyor. Nurol Makina'da daha önce Ejder Yalçın ihraç ettiği Macaristan'dan ikinci kez sipariş aldı.